Taha hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Merhaba. Biraz sohbet edelim mi?
Edelim abi, buyur.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi abi, vallahi şükür ne olsun işte, kampımız güzel geçiyor. İdmanı yaptık sabah, şimdi dinleniyoruz.
Aha.
Sen çağırdın geldik.
Seni rahatsız etmedik değil mi dinlenme?
Yok yok abi, her zaman.
Peki o zaman bir kahve içelim birlikte.
İçelim abi kahve. Olur.
Hadi gel içelim. Evet Taha, ilk önce seni tanıyarak başlayalım.
Evet abi.
Kimdir Taha Altıkardeş?
Abi Taha Altıkardeş, Bursa doğumlu, Osman Gazi'de doğumlu. İşte Zübeyde Hanım Hastanesi'nde doğdum. Ailenin ilk çocuğuyum.
Aha. O zaman ailenin en değerlisi sensin.
Yani ilk göz ağrı diyor babam, annem öyle diyorlar ama kardeşim de var tabii.
<laughs> Kaç kardeşsin Taha?
Kaç kardeşiz? Abi iki kardeş, bir tane de kendimden küçük kardeşim var.
Aha.
O da erkek.
Futbol var mı onda da?
Abi o biraz futbol meraklısı var da pek yeteneği var mı hiç fikrim yok ama sporla merakı var işte, yazdırdık biraz.
<laughs> Aha.
Yaşı küçük biraz işte.
Aha. Aha.
Dördüncü, beşinci sınıfa gidiyor.
Hı hı.
İnşallah bakalım ailem şey diyor, bir tanesini kaptırdık bir tanesini de okutalım bari. <laughs> O yüzden.
<laughs> Taha peki futbola nasıl başladın? Nerede tanıştın ilk futbol topuyla?
Abi aslında ben spor hayatıma İstanbul'da yaşıyorduk biz.
Hı hı.
Ben birinci sınıfta babamın işinden dolayı İstanbul'da yaşıyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Orada boyum uzun diye okul takımında basketbola seçildim abi.
Hı hı.
Basketbolla başladım spor hayatıma. Sonra babamın işinden dolayı Bursa memleketimize döndük.
Hı hı.
Memleketimize dönünce de yani ailemin biraz hiperaktiflik var bende abi. Evde biraz duramıyordum, öyle camı pencereyi <laughs> falan kırdığım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ondan annem çok şikayetçiydi benden. Sonra babam da bir tane tanıdıklar vardı bizim. Tanıdığım futbol okulu vardı, amatör takım.
Hı hı. Hı hı.
Oraya yazdırdı da evden <laughs> kurtulalım dediler.
<laughs>
Sonra abi ben de orada futbola başladım. İlk abi evde çok oynuyordum ya.
Evde çok oynuyor muydun futbol Taha?
Teyzem geliyordu genellikle.
Hı hı.
Teyzemle dayım olsun amcam olsun onları hep yakasını bırakmıyordum. Hep onlarla futbol oynuyordum.
Çok iyi.
İşte onlara hep kaleci yapardım genelde.
Peki sonra nasıl başladın? Oradan devam et istersen.
Abi orada işte futbol okuluna başladım ilkten. Yani küçüktüm. Kaçıncı sınıf? İkinci sınıfa, birinci sınıfın sonunda başladım işte futbola. Serviste gidip geliyordum. Tabii küçüktüm ama biraz uzaktı bize ev.
Hı hı. Hı hı.
Tesis yakını, yakın değildi.
Hı hı.
Ondan sonra abi işte futbol aslında ben o zamanlar hücum oyuncusu olarak başladım. Sağ açıkta başladım. Hocalarım orada daha çok yani hücum oyuncusu, fazla gol atıyordum o zamanlar. Sonra öyle abi amatörde oynadım.
O kulübümde Bursa Ufukspor adı. Yani üstümde çok emekleri var.
Hı hı. Hı hı.
Ya buradan Serkan hocam olsun, Selçuk hocam olsun, Volkan hocam olsun. Yani buraya gelmemde büyük pay sahipleri hepsi.
Hı hı.
Onlara buradan çok teşekkür ediyorum ilk öncelikle abi. Ondan sonra abi işte orada amatör lisansım çıktı. İlk filiz lisansım orada çıktı. Orada 3-4 sene futbol oynadıktan sonra Bursaspor yöneticileri beni izlemişler bir amatör maçta.
Hı hı. Hı hı.
Sonra denemek için Vakıfköy'e çağırıyorlar. Vakıfköy'de de sağ olsun hocalarım falan destek çıkıyor. Önceden tanıştığım arkadaşlarım var. Onlarla beraber idmanlara çıktım.
Taha peki, çok pardon bir araya gireyim.
Yok abi.
Heyecanlı mıydın ilk Vakıfköy'e girdiğinde?
Abi açıkçası ilk Bursaspor haberi geldiğinde elim ayağım titredi böyle. Çünkü yani Bursaspor çok büyük takım, şehrimizin takımı.
Hı hı.
Dedim ne oluyor birden, hemen böyle şeyler oldu. Çok heyecanlandım abi, ilk vakıfa girişim falan çok heyecanlıydım böyle, utanıyordum, çekiniyordum.
Evet.
İlk idmana çıktım, sağıma pas atamıyordum böyle heyecandan. Sonra hocalarım sağ olsun alıştım rahat rahat.
Çayımız geldi Taha. Hemen çayımızı da alalım. Ben de kahveyi daha çok seviyorum Taha. Ben sadece şeker kullanmıyorsun değil mi?
Kahve mi abi? Yok, şeker kullanmıyorum.
Tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, Vakıfköy'den devam edelim istersen.
U13'te Vakıfköy'de başladım Bursaspor kariyerime. U13'te o zaman amatör şeyde oynuyorduk, elit ligde oynuyorduk.
Hı.
U13'te güzel o zamanlar ilk Bursaspor'a da gene sağ açık olarak gittim ama hocam boyumdan dolayı bir de özelliklerimden dolayı ön libero'ya çekti beni.
Yani 13 yaşında ön libero muydun Bursaspor'da? Hı hı hı.
Aynen abi, 13 yaşında Bursaspor'da ön libero olarak başladım. Sonra güzel bir sezon geçirdik. Şampiyonaya gittik U13'te Eskişehir'e. Talihsiz birkaç hatadan dolayı şampiyonada elendik. Sonra U14, U15, U16 derken Serk hocamız değişti.
Hı hı.
Takımdaki arkadaşlarım değişti. Gidenler oldu, gelenler oldu. Arada ben de gelgitler yaşadım. Bir ara bıraktım, geri döndüm filan derken hocalarım sahip çıktı.
Daha futbolu mu bıraktın yoksa Bursaspor'dan mı ayrıldın?
O zaman yani Bursaspor'u bıraktım yani futbolu bırakmadım ama yani Bursaspor'u bıraktıktan sonra bir 4-5 ay boştaydım yani kimseyle anlaşmadım, hiçbir yere gitmedim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sonra tekrar hocalarım sağ olsun aradılar, geri çağırdılar, bir daha denemek istediler. O zamanlar bir yaşanmışlıklar oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra dönünce de daha çok çalıştım, pes etmedim. Formayı kapmak için çalıştım. O zamanlar forma şansı pek bulamıyordum U14, U15 zamanında.
Hı hı.
Sonra kendime inandım, daha çok çalıştım. Ailemi mahcup etmek istemedim çünkü ailem benden isteği buydu.
Hı hı.
Futbolcu olmamı istiyorlardı. Ben de onun için çalıştım, formayı kazandım. U16, U17'de güzel başarılar elde ettik. U15'te Avrupa'da şampiyon olduk. Türkiye şampiyonası olduk. Bir tane Bursa'da da bir tane düzenlenen turnuvada şampiyon olduk. Gayet güzeldi.
Taha bu arada aslında dedin ya pes etmedim diye. Genel olarak hayatta da sanıyorum pes etmeyen bir tavrım var.
Abi çünkü Açıkçası elde etmek istediğim şeyleri elde ederim yani.
Yani evet.
Pes etmek bana yakışmaz yani, bizim aileden böyle gördüm.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü saçma yani, bir iş için yola çıktıysan sonuna kadar devam etmen lazım.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hiçbir zaman pes etmedim. Çalışmayı bırakmadım. Hocalarım, abilerim, ailem ne dediyse harfi harfine yerine getirdim. O yüzden böyle şu anda da hocalarımı dinliyorum. Onlardan bir şeyler kapmak için elimden geleni veriyorum abi.
Ta peki o yaşta Vakıfköy'de kimlerle oynadın? Nasıl arkadaşlıklar edindin Bursaspor altyapısında?
Abi Vakıfköy'deki ortam hiçbir yere değişilmez yani. Oradaki aile ortamı, hocalar olsun, malzemeci abiler, masör abiler olsun. Resmen böyle çekirdek aileden bir farkımız yoktu abi.
Hı hı, hı hı,
Hatta Erenler var şimdiki takım arkadaşlarım Eren, Tuğbey. Herkes de çok iyi arkadaştık. Onlarla yola çıktık zaten.
hı hı.
Şimdi beraberiz aynı A takımda. Allah gösterdi. Öyle güzel bir ortamımız vardı. Çok iyiydi abi. Birlik beraberliğimiz çok iyiydi. Yani hiç böyle başka kulüplerde olduğunu düşünmüyorum böyle bir ortamın.
Evet. Ta peki unutamadığın bir maç var mı Vakıfköy'de?
Unutamadım. Abi var, U16 zamanında abi. İlk maç Başakşehir maçıydı.
Hı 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 hı.
Yedektim o maç.
Var benim bir tanesi.
Hı hı hı.
Yedektim o maç abi. Sonra stoper oyuncumuz Hatip vardı. Hatip kırmızı kart yedi. Ondan sonraki hafta da Galatasaray'la kritik bir maçımız vardı abi. Ben o zaman sonra hoca bana stoperde ilk defa stoper oynayacağım o zaman.
Hı hı hı.
Forma şansı verdi bana. O maçta da ben yani heyecanlıydım açıkçası. Çünkü Galatasaray'la oynayacağız. Önemli maç yani, hata yapsan senin yüzünden bir şeyler gol yersek falan biraz tırstım açıkçası.
Hı hı.
Sonra maça başladım abi. Böyle 2-3 tane olumlu maç deyince zaten özgüveni yerine geldi. Maçı çok iyi geçirdim. 15. dakikada bir tane uzaktan bir gol attım abi. Takım maçı da 1-0 kazandık. O maç benim için çok önemli maçtı. Yani hiç unutamam. Onu ayrı bir köşeye yazarım.
Evet Taha tabii sezon başında aslında A takımımızın kadrosunda yer almıyordun.
Evet abi.
Birden bir fırsat buldun ve insanlar seni tanımaya başladı.
Aynen.
Bize geçtiğimiz sezonun biraz anlatır mısın? Nasıl geçti senin için? Yani nasıl oldu A takıma adaptasyon süreci?
Abi en baştan anlatayım. Bu 17 sezonu geçirdik. Takım olarak gayet iyi geçirdik ama pandemi döneminden dolayı ikinci yarı oynanmadı. Yani oynansaydı eğer gayet güzel başarılar elde edecektik takımla birlikte.
Hı hı.
Sonra abi pandemi girdi işte, virüs falan çıktı. Sonra o sezon zaten bizim için ölü bir sezondu yani bir senemiz boşuna gitti.
Hı hı.
Sonra abi A takımın malum durumlar yani transfer tahtası falan olmayınca altyapıdan oyunculara yöneldik daha çok. Zaten oynatıyorduk, daha çok yöneldik. Abi açıkçası yani hocalarla konuştuğumda falan A takıma çıkacağım söylendi o sezon başında. Geçen sezon başında. Ben de ümitlenmiştim yani açık böyle Bursaspor hesabı paylaşsın, kadro haber gelsin. <laughs> Yani heyecanla bekliyordum abi.
Evet.
İlk böyle haber geldiğinde, yani kadro açıklandığında orada ismimi görmeyince çok üzüldüm abi. Yani açıkçası yani sinirden ağladım yani. Kendime kızdım dedim. Niye orada arkadaşlarım var, ben niye yokum? Hocalarımla istişare ettim dedim. Niye ben yokum? Yani sordum. Şeylerine, eksiklerim mi var hocam dedim. Söylem yani o yüzden kötü bir sezon başı oldu aslında benim için. Gene gelgitler oldu kafamda filan.
Hı hı.
Sonra U19 başladı. Ben U19'da böyle ilk birkaç hafta falan yani idmanlara çıkmadım. Çünkü mental olarak çok düşüktüm abi. Çünkü A takıma çıkmam bekleniyordu. Olmadı. Sonra U19'da bir tane Hakan hocamız geldi. Hakan Cenkçiler. Altyapı sorumlusu oldu. Bizle ilgilendi. Babamla gittik, konuştuk dedik. Böyle böyle durumları anlattık. Hakan hocam sağ olsun bana güvensin dedi. İşte ben onun için elimden geleni yapacağım. O her zamanki gibi çalışmasını pes etmesin dedi. Devam etsin çalışmasına dedi. Ben de abi dedim kendime son bir şans verdim. Yani dedim bu sene olacak ya da olmayacak dedim. Daha çok sıkı sıkı çalışmaya başladım o günden itibaren. Çok çalıştım abi. Sonra Ocak ayından önce A takımın milli takım arası vardı. Mustafa hocamız orada bizi denemek, görmek için yukarı A takıma çağırdı. Yani heyecanlandım çünkü haber geldiğinde A takım, çünkü Bursaspor yani küçüklükten beri hayalimdi.
Hı hı.
Oraya çıkıp orada idman yapmak, Özlüce tesislerine, abilerimle aynı sahada olmak. Çıktık abi, ilk 2 hafta güzel bir 2 hafta geçirdik. Yoğun tempo, çok farklı çünkü altyapıyla A takımdaki tempolar falan. Çıktık, ondan sonra bize gene hocalarımız gene süre vermemizi istedi. Biz gene altyapı yendik. Orada idmanlarımıza devam ettik. Sonra Antalya kampı oldu. Antalya kampına da Mustafa hocamız, benle Basri ile çıktık. Basri ile beraber ikimiz çıktık. Antalya kampına gittik işte devre arasında abi. Oraya açıkçası yani gayet güzel geçirdiğimi düşünüyorum. Hocalarım olsun, arkadaşlarım olsun güzel geçirdiğimi söylediler. Hazırlık maçı yaptık bir tane. Onda da yani elimden gelen performansı vermeye çalıştım. Kampı öyle güzel bir şekilde bitirdik. Ondan sonra oradan Adana Demirspor maçına geçecektik. Ben yani öyle kadroda olacağım yani <laughs> aklımın ucundan geçmiyordu.
Evet.
Çünkü daha yeni ilk iki hafta çıktım A takıma. Yani kadroya alınacağım beklemiyordum. Kadro birden açıklandı, orada ilk 18'de ismimi görünce bir gururlandım. İlk işim zaten direkt ailemi aradım, sevdiklerime haber gönderdim abi. Çok mutlu oldum. Sonra oradan çok heyecanlı bir şekilde odama çıktım. Mutluluktan ağladım abi böyle yani. Çünkü yani Bursaspor'la beraber Bursaspor'da ilk 18'e girmek çok büyük bir şey. Her gencin, her erkeğin istediği bir şey. Oradan Adana Demirspor maçına geçtik abi. Orada çok yani ilk defa öyle bir profesyonel bir maça çıkacağım. Amatörüm daha, hiç profesyonel imzam yok. Gayet çok böyle çok farklı bir ambiyans oldu. Orayı güzel atlattık. Çok güzel bir galibiyet aldık. Hatta abilerim, arkadaşlarım şakalaştı benimle, takıma uğurlu geldin diye.
Tamam, peki bir şey daha sormak istiyorum burada. Buraya kadar anlattın. İlk A takım maçına kadar geldik.
Evet. Evet abi.
Bu süreçte futbolcu olmaya nasıl karar verdin? Ne zaman evet ben futbolcu olacağım dedin?
Abi aslında ne zaman ben futbolcu olacağım dedim.
Bunu altyapıdaki hocalarım olsun yani U16, U17 zamanında biraz performansımın üstüne koyduğum zamanlar dedim yani çünkü oynanan ligdeki oyunculara falan baktığımda yani bu aslında küçümsemek değil.
Hı hı. Hı hı.
Dedim onlar oynuyorsa ben de olurum. Yani çalışırsam daha çok farklı şeyler olur dedim. Bir de A takıma zaten o Özlüce'yi görünce, oradaki ortamı görünce dedim yani ben olmam lazım futbolcu, olurum diye düşündüm.
Hı hı.
Şu anda da onun için ilk adımımı attım daha. Çünkü daha futbolcu değilim, daha olmadım. Daha çok gencim, 17 yaşındayım.
Hı hı.
Daha abilerimden, hocalarımdan öğreneceğim çok şeyler var. Onun için çok çalışıyorum. İnşallah ileride güzel şeyler olur.
Daha çok güzel bir şey söyledin. Çok çalıştım dedin. Ben de seni gözlemledim. Birlikte çalışıyoruz.
Evet abi.
A takımda hep bir adım önde olman, yani diğer yaşıtlarına göre, işte Türkiye'de yaşıtlarına göre hep hazırdın.
Estağfurullah. Hı hı. Evet abi.
Gerçekten hep hazır oldun. İlk oynadığın maçta da, ilk antrenmanda da ben seni hep hazır gördüm. Bu nasıl sağladın?
Evet abi.
Çok çalıştığını biliyorum ama bir de senden dinleyelim.
Abi aslında onlar yani benim düşüncem bunların hepsi mental yani kafa olarak rahat olmak lazım. Yani bazı şeyleri takmamak lazım. Yani rahat olacak.
Hı hı.
Kafan rahat olasın ki sahaya %100'ünü veresin. İdmanlara çıkmadan yani idmanlara çıkarken sadece saha çünkü sadece 2 saatlik bir antrenmanınız var. Günde 24 saat içinde 2 saatlik bir antrenmanınız var. Onun dışında yani geriye kalan 22 saat senin. Onun dışında sadece 2 saat sahaya %100 konsantre olduğunda, mental olarak rahat olduğunda hani zaten yeteneklerinde olduğu sürece onu ön plana sürüyorsun. Gerçekleşiyor. Güzel şeyler de ortaya çıkıyor.
Daha tabii şimdi A takıma çıktın. Adana Demirspor maçını oynadık.
Hı hı.
Normal bir altyapı oyuncusuydun.
Evet.
Yani altyapıdan A takıma çıkan bir futbolcuydun. Sonra bir maç oynadın ve ondan sonra birden Taha Altıkardeş altyapıdan gelen bir yıldız adayına dönüştü.
Evet.
O süreç senin için nasıl geçti?
Evet. Abi açıkçası işte o Giresunspor maçı dediğim maç.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Takımımızda talihsiz bir olaylar oldu. Covid vakasından bayağı takım abilerim, kardeşlerim virüse yakalandı. O gün de bana işte çünkü virüsten dolayı şans geldi. Ben çok heyecanlıydım gene her zamanki gibi. Çünkü ilk maçım Bursaspor armasıyla, Bursaspor formasıyla ilk maçıma çıkacağım.
Hı hı,
Bir de Giresunspor yani o zaman ligin lideriydi.
hı hı.
Biraz zor maç olacaktı benim için. Çünkü ben en az işte oraya gelmeden bir buçuk sene, bir buçuk sene resmi maç oynamadım. İlk resmi maçıma da A takımda çıkmak benim için çok değişik bir duygu oldu o an. Çok enteresan duygular içerisindeydim, karmaşık duygular içerisindeydim. Zaten maç başladı abi. Talihsiz başladık maça. İki tane hani çok bir anda goller yedik.
Evet,
Sonra zaten iki tane gol yiyince dedim bu saatten sonra ne olabilir ki? Dedim rahat rahat ol ta, kendine gel dedim. Al, ver, yap, her şeyi yapabilirsin zaten dedim. Orada sonra 2-0'dan sonra çok takım olarak takım abilerim Çok iyi mücadele verdik.
evet.
O kadar eksiğimiz olmasına rağmen çok iyi mücadele verdik. İki piri yakaladık. Sonra pozisyonları yakaladık. Onları atsak oradan galip dönebilirdik aslında ama gene mücadelemiz yeterdi o maç için. Öyle güzel bir duyguydu. Benim için de çok iyi geçti. O maç için yani duygular tarif edilemez.
Tamam peki saha içinde seni görmek genç oyuncu olarak Bursaspor'dan çıkan bir genç oyuncu olarak görmek bizleri de gerçekten mutlu ediyor. Sen kendini nasıl görüyorsun? Yani hangi özelliklerini geliştirmen gerekiyor? Hangi konularda iyisin? Sana bir soralım.
Abi hangi konularda ilk önce işte hangi konularda geliştirmemi söyleyeyim.
Hı hı.
Bir stoper mevkisinde oynadığım için iletişimim birazcık daha hani öndekilere orta saha olsun yanımdaki solumdaki insan takım arkadaşlarıma konuşmam lazım. Onda biraz eksiğim çünkü normal hayatta da pek konuşmayı sevmeyen biri olduğum için o biraz sahaya yansıyor.
Evet.
Bunu Emirhan abim olsun, takımdaki Cüneyt abi falan, Furkan abi olsun onlar bana hep söyledi zaten. Daha çok iletişimini arttırırsan zaten öteki şeylerin gayet doğru. İletişimini de arttırırsan hem takımı rahatlatırsın hem kendi pozisyonunu rahatlatırsın dediler. Bir de ters ayak yani sol ayağımı birazcık daha kullanırsam daha iyi olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle.
Peki uçan adam <laughs> daha diyorlar sana.
<laughs> Evet.
<laughs> Sen gerçekten uçtuğunu düşünüyor musun?
Abi arada böyle değişik hareketler yapabiliyorum yani öyle yani akrobastik hareketler yapabiliyorum. Seviyorum yani öyle hareketler. Güzel oluyor böyle. Sen de gayet güzel yakalıyorsun abi fotoğrafları.
Teşekkürler.
Güzel şeyler ortaya çıkıyor yani.
Tamam peki şimdi sana çok klasik bir soru sormayacağım. Hedeflerin ne demeyeceğim ama 10 sene sonra Taha'yı nerede görüyorsun?
Evet abi. 10 sene sonra. Abi eğer böyle disiplinli bir çalışmayla devam edersem kendimi bozmazsam eğer yani inşallah kendimi en yüksek liglerde Avrupa'da oynamak istiyorum. Oralarda görüyorum yani.
İnşallah biz de seni oralarda göreceğiz Taha.
İnşallah abi.
Bu arada takım içinden de bir soru sorayım sana.
Buyur abi.
Eren Tuğbey ve kaleci Talha ile birlikte çok iyi vakit geçirdiğini biliyorum ama senden duyalım bir de takım arkadaşlarını.
<laughs> Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
En çok vakit geçirdiğin takım arkadaşlarını.
Abi zaten dediğin gibi onlar eskiden beri tanıdıklarım olduğu için yaşıtlarım çünkü Tuğbey Eren'le en az 5-6 senem geçti.
Hı hı.
Çünkü ilk Vakıfköy'e adım attığımdan beri onlarla beraberim. Sonra işte Talha dediğin gibi. Ama onun dışında İsmail abi olsun, İsmail Çavuşluk olsun, Murat Karadeniz var, Batu abi var. Onlarla aram çok iyi. Herkesle aram iyi aslında ama sadece bu saydığım kişilerle birazcık daha samimiyim.
Hı hı.
Furkan abim olsun, Cüneyt abi olsun.
Evet.
Onlarla aramız gayet iyi. Emirhan abi. Onun dışında Hamza var kardeşimiz 2005'te.
Saçlarını da kestin çocuğu.
<laughs> Onda saçlarını kestik ilk kampı diye.
<laughs>
Vallahi benim de saçlar gidiyordu zor kurtulduk abi şarkı söyledik dün.
Orada inanılmaz kaçtın ama.
Abi vallahi bütün gücümü verdim orada. <laughs>
Taha'nın da kuvvetli olduğunu gördük çünkü değerli izleyiciler 7 kişinin falan arasından <laughs> çıktı saçlarını kurtarmak için.
Bayram var abi sonuçta ileride.
<laughs> Taha çok teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek abi her zaman.
Bize zaman ayırdığın için. Son olarak neler söylemek istersin? Bir mesajın var mı izleyicilerimize?
Abi taraftarlarımıza bir mesajım var. Geçen sene neler yaptığımı gördü herkes. Bütün dünya, bütün Türkiye gördü. Bu sene tribünlerimiz de açıldı. En az %50 kapasiteyle oynayacağız. Bu 22 bin kişi bizim 44, 40 bini geçik kapasitemiz olduğu için 20 bini geçik sayıda taraftarlarımız olacak.
Hı hı.
Onlarla beraber daha çok güçleneceğiz. Daha çok sahada daha iyi şeyler, taraftarımızın da desteğini arkamıza aldığımız sürece yani Bursaspor'un büyüklüğünü kimse tartışamaz. Çok daha güzel şeyler olacak. Kimse bizden ümidini kesmesin. Bursaspor olduğu sürece ümit vardır.